Geldim.
Niye magazinlere katılıp diyorsun ki sevgilisi beni aramış, yok bilmem ne yapmış falan filan?
Geldim. Geldim.
Tamam, hayır benim yüzüme gülme.
Geldim. Etimden korkanın kemiğine sıçayım. Sen niye beni karalıyorsun öyle?
Sen diyemezsin ki onlara alkol vermişiz, alkol içmiş ben. Pınar senden şarap istedi ama kalkıp bu bilgileri veremezsin İlayda.
Bir dur. Bir dakika bağırma, bir şey söyleyeceğim. İlk önce şunu bir açıklayalım.
Hayır bir dakika. Bak sen buraya geldin, insan gibi sana cevap vermedim.
Birbirinize konuşun, sakince bir konuş.
Bekle.
Bak sana insan gibi cevap vermedim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen
Sakince konuş.
Sen
Bir
sinirliysen
bir dakika.
dakika, bir dakika bir gelsene.
ben bunun suyundan akmam.
Nerede o ses? Sen benim telefon, bak sen benim sesimi koyamazsın
Ben...
Birbirinizi dinlemezseniz anlayamazsınız.
telefonlara. Dur. Dur. Dinlemiyor, dinleyecek. Bir dakika.
Birbirinizi dinlemezseniz
Bir
Bir dakika.
anlayamazsınız.
İçeride konuşun. Resepsiyonda lütfen.
Tamam.
Lütfen.
Birbirinizi
Bir dakika.
Bir dakika bağırma.
dinlemezseniz anlayamazsınız.
Diğer müşteriler
Bağırmayın.
Bir dakika sen bir
Sen
rezil oldum.
sus. Bir dakika.
magazinlere katılıp benim özel şeylerimi söyleyemezsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Bağırmayın.
Dur.
Konuşun.
Sen bana verdiğin vaatlerin, bir dakika, bir dakika ben.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim. Hanımefendi, hanımefendi bir şey söyleyeceğim.
Bağırma, bağırma.
Bana verdiğin vaatlerin hiçbirini
Bağırma, duyuyorum.
Hanımefendi, hanımefendi,
yapmamışsın.
Duyuyorum, bağırma, bağırma.
Haksız olduğun halde kendi haklı çıkaramazsın.
hanımefendi. Sen bir sus hanımefendi.
Bak haksız olduğunuz halde kendinizi haklı çıkaramazsınız.
Bak şu anda suçluluk
Bağırma, bağırma.
Ona rağmen bir şey değil.
psikolojisi yapıyorsun. Bir saniye beni dinle.
Hayır suçluluk değil.
Sen o psikolojiyi yaratıyorsun. Bir sakin ol.
Tamam.
Tamam dinliyorum,
Hangi konuda?
Bak önce dinleyeceksin.
söyle.
Bağırma.
Dinliyorum.
Dedin ki sadece fotoğraf için geldik. Bugün sana denildi mi? 10.45'te yarın ATV turum var. Doğru mu?
Evet.
Denilmedi mi? Denildi. Ondan sonra da seni çömlek yapıma götürecekler denildi. Denilmedi mi? Denildi. Ve sen diyorsun ki şunu yapmadınız, bunu yapmadınız. Pınar Hanım.
Kardeşim ben yarın gideceğim.
Pınar Hanım.
Ben beklemek
Bağırma,
Bir saniye bak
zorunda mıyım?
bağırma.
Ben 2 gündür neye gelmişim burada oturmuşum?
dinliyorsun. Dinliyorsun.
Tamam dinliyorum.
Bak dinliyorsun tamam. Sadece fotoğraf dedin, yalan söylüyorsun.
Diyorsunuz ki diyorlar ki balonlara bin, bir dakika.
Bir saniye. Bir saniye.
Demiş ki balonlara binmemişiz.
Bir saniye. Tribünler oynama bir saniye.
Balon bugün uçtu.
Tribünler oynama beni dinle.
Siz tribünlere oynayın.
Bak bağırıyorsun.
Ben polis gelsin şikayetçiyim.
Bak polis gelsin ben de senden şikayetçiyim.
Tamam.
Bir saniye.
Tamam ben şikayetçiyim.
Bir saniye.
Siz insanları kandırıp da iki çocuklu kadın İstanbul'lardan gidip dolandırıcısınız.
Ablacığım. Ablacığım. Kimse öyle bir şey
Bir şey
Dolandırıcılar.
yapmıyor.
diyeceğim. Bir dur.
Otelde
Bir
Bir saniye.
çalışan yok.
dur, sen ona...
Ya
Temizleyen yok.
Sen
tribünler oynama bir
Sen benim odam.
buna laf
dakika.
He
yetiştiremezsin.
Bir dakika.
tribünmüş. Tribünmüş.
Bir dur bir.
Pınar Hanım.
Hadi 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 hadi. Hadi
Sen
Pınar Hanım
tribünmüş hadi.
buna laf yetiştiremezsin.
yayında söylüyorum.
Hadi git polis geliyor hadi.
Bir dakika.
Defolun.
Gelsin gelsin tamam.
Polis geliyor çıkın, polis gelene kadar ben buradayım.
Gelsin hiç sıkıntı değil.
Çık.
Pınar Hanım.
Çık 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 buradan.
Ben buraya geldim.
Çık.
Kapının önüne dedim size.
Kimin otelinden kimi kovuyorsun?
Çık
Sen çık.
Bir dakika. Bir dakika sen ya.
odamdan çık.
Çıkmayacağım.
Odamdan çık.
Pınar Hanım
Senin odan değil, benim
Hadi.
bir şey söyleyeceğim.
odam.
Hadi çık odadan.
Bir dakika.
Sen çık. Naş!
Ben şu an buradayım.
Bir dakika.
Çık lan.
Bir dakika sen ya.
Bir dakika.
Çık terbiyesiz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir dakika.
Sen benim özel bilgilerimi kimseye veremezsin. Yok içmiş yok bilmem ne yapmış.
Konuşmaya geldik. Konuşmaya geldik.
Terbiyesiz.
Bir dakika.
Konuşmaya geldik.
Onu
Dolandırıcılar.
Kimse...
açıklasın önce onu.
Bak
Dolandırıcılar.
Müsaade et.
Dolandırıcı çetesisiniz lan.
konuşmaya geldik.
Müsaade et onu açıklasın.
Çete misiniz siz?
Tamam müsaade et onu açıklasın.
Lan çete bunlar. Çetesiniz yemin ederim. Hayatımda sizin gibi çete görmedim.
Kendini yırtma, bağırma. Bak bir dakika, bir
Çeteler.
Sen bir sus ya.
dakika, bir dur bir, bir dur bir, bir dinle, bir
Çete. Ne var?
Müsaade et onu açıklasın.
herkes açıksın bir dakika.
Bir saniye.
Yanında, sağında, solunda müşteri var, rahatsız oluyor. Dün rahatsız oldukları yeter.
Rahatsız. Sen magazinlere katılıp benle alakalı bilgi veremezsin.
Bağırma. Arkadaşım bağırma, bağırma.
Ya sen bir dakika.
Bak benle alakalı bilgi
Bir bağır.
Ya sen
veremezsin.
Tamam.
Ya ama bak
bir
Sen benim
yalan
saniye.
odama insanları koyamazsın.
Bir dakika ablacığım bir saniye değil mi?
Benim odama insanları koyuyor.
Bak. Sen dedin ki şunu yapmadılar bunu yapmadılar. Ben geldim buraya 20 dakika kapının önünde bekledim. Beklemedim mi? Bekledim. 20 dakika kapının önüne geldim sizi götürmek için
Sen ayrı bekledin, Murat amca ayrı bekledi.
Tamam da ben sizin evinize misafirliğe mi gelmişim kardeşim?
bekledim. Olur mu? Ama bununla alakası yok.
Ben gelmişim gezmeye, ben ne işim var senin evinde misafirliğe?
Niye çağırıyorsun?
Alakası yok.
Niye istiyorsun o zaman?
İstediğin yere gönderelim dedik.
Kim senden istedi?
Bir dakika.
Pınar?
İstediğin...
Pınar istemiş, bana ne, bana ne?
Arkadaşlar.
Senin arkadaşın.
Bana ne?
Şimdi
Ama bir
Ben
Bağırma, bir tek bağıran
saniye.
senden istedim mi öyle bir şey?
sensin. Bak ben bağırdım mı benim sesim daha
İlayda.
Ya sen
çok.
İlayda sen
Geldi diyor ki
bir dakika çıkalım.
Abla.
Sen buna laf yetiş.
her şey bize ait, her şey bize dahil.
Alakası yok.
Yemin ederim ne yeme ne içme ne bir şey, hiçbir şey vermemişsiniz.
Açma şu kapıyı. Açma.
Bak yalansa deyin yalan. Ne yememi ne Ne içmem hiçbir şey.
Abla
Abla sessiz söyle.
Yalan, dolandırıcı.
Tamam, sessiz söyle.
Dünden beri bu oda temizlenmiyor. Odada çalışan yok. Burada çalışan yok. Dolandırıcı.
Nasıl oda temizlemiyor?
Karşındaki kim?
Kahvaltı diyor ki Serpme bacım
Karşındaki kim?
Oda...
kahvaltı nasıldı Pınar?
Kahvaltınız nasıl ablacığım?
İlayda neden
Her zaman yaptınız.
Hastane kahvaltısı.
magazine bağlanıp o tarz şeyler
Bir dakika, bir dur.
Abla
Bir
Dolandırıcısınız.
odanızı
Allah senin
Dolandırıcı.
temizlemeye sabah...
belanı versin.
Allah senin belanı
Bir sus.
Bak
versin.
Senin belanı versin.
Kız bak hadi ya.
bak sabah...
Hop hop hop.
Ya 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 ya.
Ağzına Hancı.
Ya orospu karısı.
Dur.
Sen bana.
Dur oğlum bir dur lan.
Çek hele. Dur. Dur ya. Çek hele bir.
Dur lan.
Sen benim saçımı ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Beni dövüyorsun öyle mi?
Oğlum bir dakika.
Sen hayır.
Bak bir dakika, sakin ol.
Çek hele ben onu.
Bir dakika, sakin ol.
Çek hele ben onu. Hele.
Olsaydım bacaklarını ayırdım ama kimse seni
Den dur hele.
Ben jandarma
dövmedi.
Bir de saçımı yoldu.
geldi.
Ya bunlar beni dövüyorlar.
Kimse seni dövmedi.
Siz ne biçim insanlarsınız?
Söyleme. Yalan söyleme.
Siz ne biçim insanlarsınız?
Yalan.
Ne biçim insanlarsınız?
Söyleme. Yalan söyleme.
Siz ne biçim insanlarsınız?
Yalan.
Beni dövüyorsunuz. Karı koca beni dövüyorsunuz öyle mi? Terbiyesizler.
Sakin olur musunuz?
Terbiyesizler.
Sakin olur musunuz?
Durun hele. Siz durun bak saçımı ay saçımı yoldular. Ay Allah'ım şu saçıma bak kız, saçımı yoldular ya. Ya saçımı yoldular ya.
Sakin ol abi.
Ya gözüm ya saçımı yoldular ya.
Hanımefendi. Önce bir şu telefonu bir kapatın. Bak onu bir kapatın.
Tamam ben bunu sesini kıs.
Kız dur saçımı yolmuşlar ya.
Sesi kıs. Tamam dur sakin ol, sesi kıs şunu.
Ya bu dolandırıcılara bak sen ya.
Değil mi?
Ya bu dolandırıcıların eline geçtim ya.
Nasıl kapını?
Ya şu saçıma bak, saçımı yoldular kökten ya. Ya şu saçıma bak ya, saçımı kökten yoldular kız.
Efendim?
Ya şu saçıma bak, lanet olsun kel oldum ya. Zaten saçım yoktu.
Ya kuzum bilmiyorum, çocuk çıldırdı ya.
Kız zaten saçım yoktu.
Ya burada zaten jandarmalar burada bekliyorlar.
İki tel saçım vardı ya.
Şu an onlarla birlikte çıkacağız işte. Şu an Hülya'nın bavulu topluyor.
Kız zaten iki tel saçım vardı, saçım kalmadı ya.
Terbiyesiz.
Al, al. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya ben nasıl bunların eline düştüm bu çetenin ya, ben nasıl düştüm?
Hülya.
Ben nasıl bu çetenin eline düştüm ya, lanet olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben nasıl bu çetenin eline düştüm ya?
Ne? Ne?
Ben nasıl bu çetenin eline düştüm, Allah kahretsin.
Kim?
Ya saçımı yoldular ya, lanet olsun ya, saçım kalmadı zaten, saçım yoktu.
Onlar dışarıda şu an ya.
Zaten saçım yoktu, hiç saç kalmadı ya, şu saçıma bak ya. Kız saç tam kel oldum ya, tam kel oldum, şu saçıma bak ya.
Tamam, jandarmalar bekliyor işte, dışarıda bekliyor onlarla birlikte.
Kız bu saç nereye uçtu, bu saç nereye uçtu Allah. Ya saçım zaten yoktu, iki teldi Allah. Zaten saçım yoktu kız, iki tel kaldı, zaten yoktu saçım. Zaten saçım yoktu, şu saçıma bakın ya.
Gel Hülya, topla hadi her şeyi, çıkıyoruz.
Zaten saçım yoktu.
Hülya baksana dolapta bir şey var mı Hülya? Tamam. Hülya şunu da al. Aşkım etrafa baksana, annenin eşyası kaldı mı? Bu bavul patlamış, biz bavulu nasıl götüreceğiz?
Ya zaten saçım yoktu, saçım yoktu.
Bavulun şeyi gitmiş ki. Fermuarı yok ki bavulun.
Var.
Bavulun fermuarı yok ya.
Zaten saçım yoktu kız, saç kalmadı tepemde ya.
Tamam ağlama. Ağlama, kaynak yaptıracağız.
Kız görmüyor mu, kel oldum ya.
Tamam yaptıracağız aşkım, tamam yaptırırız, öyle bir şey olmaz.
Zaten saç yoktu, iki tel saçım vardı ya.
Tamam bir şey kalmadı şu an.
Zaten iki tel saçım vardı Allah'ım, ne hallere düştüm ya. Ne hallere düştüm ya. Bu dolandırıcılar, pislikler ya, nasıl saçımı yoldular ya.
Jandarma burada zaten kapıda işte bekliyorlar şimdi.
Kız bunlar nasıl bir çetenin eline düştüm bilmiyorum.
Tam eşyaları topluyorum. Bir dakika.
Ya nasıl bir çetesiniz siz ya, nasıl bir çetesiniz ya.
Hülya hadi aşkım her şeyi topluyorum.
Karı koca siz çete mi? Ne oldu, beni dövselerdi, niye saçımı çektiler?
Tamam şikayetçi olacağım şimdi.
Niye saçımı çekiyorlar? Zaten saçım yok.
Bir şey diyeceğim, bunu nasıl götürmeyi planlıyoruz biz? Kapak patlamış.
Ay Allah'ım kel oldum ya Rabbim, tam kel oldum.
Patlamış yani, bunu kapayamayız ki Hira. Diğer taraftan mı kapanıyor acaba? Ha buradan. Hira gel bastır aşkım şunu Hira.
Düzgün koy, düzgün koy, düzgün koy.
Koydum koydum.
Kız Pınar, biz nasıl bir belaya düştük bunların elinden ya.
Tamam aşkım tamam, bu tecrübe oldu. Onu giyme, şu montun buydu çıkardım. Tamam onu da al hadi. Tamam.
Bir de gelip bize saldırıyorlar. Bunlar nasıl çeteler ya Rabbim Allah'ım. Ben nasıl insanların eline düştüm ya Rabbim. Ben nasıl insanların eline düştüm Allah'ım ya. Sen niye evinden çıkıyorsun ki? Niye bunlar senin başına gelsin? Hep birilerine inanıyorum. Başıma bunlar geliyor ya. Kız hayatımda hep birilerine inanıyorum. Bıktım artık bu salaklığımdan ya. Bıktım artık insanlara inanmaktan. Resmen çetenin eline düştüm ya. Bir de insanları dövüyorlar. Kız saçıma bak. Zaten iki tel saçım vardı ya. Yardım et ona, yardım et Pınar ablana yardım et koy.
Hadi hadi gidiyoruz. Boş ver. Şuradan çıkalım da. Daha güzel yaptıracağız.
Sen niye ağlıyorsun? Ağlama annem, bir şey yok tamam. Bir daha bir yere götürmem sizi söz.
Hira bunu tut. Annenin montunu da al aşkım.
Bir daha asla öyle bir hata yapmam asla asla asla.
İkisini de al aşkım. Annenin montu, senin montun, annenin montu ya. Ha. Hadi bir şey unuttuk mu? Bir şey unuttuk.
Jandarma bekliyor zaten, dava etmeye gidiyor. Ya saçıma bak ya. Saçıma bak ya Allah'ım ya.
Evet, montu da alsana aşkım. Unutacak annen kapısı kır, gitti zaten. Hira tut annenin montunu. Tut annenin montunu. Hadi. Abdi çiçeği de al aşkım. O çiçek bizim Abdi. Al çiçeği.
Ben bir şey aşağıdakileri de almış. Polis jandarma gelmiş, gidip de raporu alacağım zaten. Yürü. Yürü. Pınar, yedek telefonum sende mi? Şarjlarınızı aldınız mı?
Ben aldım.
Yürü.
Ne olabilir bilmiyorum. Koymuş olabilirim.
Yürü.
Ya aldın mı?
Nereye?